Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoda daha karşınızdayız. FNAF Sister Location oynuyoruz. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın. Hadi bakalım gece iki ile devam edelim. Evet.
Welcome back for another night of intellectual stimulation, pivotal career choices, and self-reflection on past mistakes. We're committed to creating a unique and fulfilling work experience.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
One part of that commitment is ensuring that you don't get tired of the voice that you're hearing right now.
Arkadaşlar videonun sonuna ve açıklamalar kısmına koymuş olduğum kanalda abone olmayı unutmayın. dört yüz aboneye çok az kaldı.
Using the keypad below, it seems that you had some trouble with the email.
Lütfen dört yüz aboneye dört yüz aboneye ulaşalım.
I see what you were trying to type, and I will autocorrect it for you.
Ve istediğiniz bir oyun videosu varsa mobil oyun olarak yorumları yazmayı unutmayın.
Thank you for choosing Angsty Teen.
Ben de istediğiniz oyunu çekerim. Bu aralar hastayım arkadaşlar. Belki e, yine de size video alamaya çalışacağım ama bilmiyorum, bakacağım. Kendinize dikkat edin. Salgın varmış etraflarda. Dikkatli olun. <laughs> Evet, gece ikiye geçti. <coughs> Evet arkadaşlar.
Elevator stopped. You seen.
<coughs>
So, funny story. A dead body was found in this vent once. Okay, so it's not that funny, but it's a story.
Grip olmuşum arkadaşlar.
Okay, let's start with nightly chores.
Evet.
We should check on Ballora and make sure she's on her stage, but whatever. Huh. I guess Ballora has better things to do. Let's zap her. That should be fun.
Lambaya çok şok verdik. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Ne diyor arkadaşlar, ben de bilmiyorum tam olarak. Sustu.
Let's check on Funtime Foxy. Make sure he's ready for showtime tomorrow.
Ha, Foxy'yi kontrol ediyor. Foxy yerinde. Sadece gölgesi görünüyor orada. Create diyor. E.
There seems to have been a problem with the voice synthesizer. Default settings have been Stored. Please proceed through the vent ahead of you to Circus Baby's auditorium.
<laughs> Evet. Hemen havalandırmadan geçelim. Şu mini oyunu geçelim. İkinci geceye geçelim en önce.
Circus Baby had a busy day today. Let's check the light and make sure she's in proper working order.
Anam gene dokuz şehit.
Oh, Circus Baby, we aren't here to play hide and seek.
Evet arkadaşlar.
Let's encourage Baby to come out of hiding with a controlled shock.
Ona çok göremedim lan.
Let's try another controlled shock.
Eyvah eyvah.
There seems to be a power malfunction that is affecting our ability to properly motivate Baby. Please stand by while I reboot the system.
Şu an sağ, sol, sağımızda solumuzda bir şey göremiyoruz arkadaşlar.
I will be offline momentarily during this process. Various other systems may be offline as well, such as security doors, vent locks, and oxygen. Commencing system restart.
Aa, elektrikler kesildi. Elektrikler gitti. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan?
I don't recognize you.
Arkadaş ne diyorsun sen? Ne dediğini anlayamıyorum.
Strange thing to want to do, to come here.
Türkçe konuş Türkçe, ben İngilizce bilmiyorum.
What events would lead a person to want to spend their night like this?
Lan Türkçe konuş. Lan Türkçe konuş Türkçe.
Maybe ignorance.
İngilizcem yok, Türkçe konuş.
There is a space under the desk.
Lan Türkçe konuş.
Before you crafted it into a hiding place.
Hala İngilizce konuşuyor.
I recommend that you hurry though.
Lan Türkçe konuş Türkçe.
You will be safe there.
Bak.
Just try not to make eye contact.
Arkadaş hadi.
It will be over soon. They will lose
Hadi hadi.
Sözleri vardı.
Hı.
Kahramanmaraşlı şehit Müslüm Özdemir'in en büyük isteği depremzede ailesine ev alabilmek. Şimdi şehadete yürüyen kahramanlarımızın hikayelerini de sunuyoruz ekranda.
Ha, buraya hatırladım tamam.
Pençe Kilit operasyon bölgesine sızma girişiminde bulunan teröristlerle çıkan çatışmada şehadete yürüdüler.
Deliklerden kontrol çektik.
Göz var mı diye.
Onlardan geriye hikayeleri ve hatıraları kaldı. Piyade uzman çavuş Ahmet Köroğlu, İstanbul Tuzla'da yaşayan ailenin dilinde vatan sağ olsun cümlesi vardı. Köroğlu ailesi, Şehit Ahmet Köroğlu'nun kuzeninin şehadet haberi sebebiyle daha önce de aynı acıyı yaşayan bir aile.
Etrafa bakalım iyice arkadaşlar. Hı.
iki bin sekiz yılıydı herhalde, yanlış hatırlamıyorsun. O da Şırnak'ta, Beytüşşebap'ta amcasının oğlu, o da şehit oldu. Akrabamız, komşumuz, yakın köylümüz.
Piyade Sözleşmeli Er Müslüm Özdemir ve Emrullah Gülmez'in memleketleri Kahramanmaraş'tı. Şehit Özdemir'in ailesinin yaşadığı ev depremde yıkılmıştı. Ailenin tek erkek çocuğu olan şehidin en büyük arzusu ailesine yeni bir ev almaktı.
Ne oluyor lan?
Ev almak istiyordu. Nasip olmadı, evet. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Lan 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 lan.
Ordulu şehit sözleşmeli Er Murat Atar göreve başlayalı henüz iki ay olmuştu.
Açıyor açıyor. Kapa, kapat.
yirmi iki yaşındaki şehit babasını iki yıl önce trafik kazasında kaybetmişti.
Hah, kapat kapat kapat.
Piyade uzman çavuş Serkan Sayın'ın ailesi Adıyaman'da yaşıyor. Beş kardeşi olan şehidin abisi de astsubay olarak görev yapıyor. Piyade Üsteğmen Gökhan Delen'in şehadet haberi de Aksaray'daki ailesine ulaştı.
Bakalım bir daha kontrol edelim.
Baba ocağında taziye çadırı kuruldu. Bekar olan şehit ailenin üç çocuğundan biriydi.
Lan hala açıyor.
Sözleşmeli Er Muhammed Tunahan Evcil yirmi yedi yaşındaydı. Ailenin üç evladından en küçüğüydü. Şehidin acı haberi Eskişehir'de yaşayan ailesine verildi.
Geliyor. Geliyor.
Şehit piyade uzman çavuş Hakan Günbek Gaziantep'liydi. Şehit Kamil ilçesindeki ailenin evine Türk bayrakları asıldı.
Evet arkadaşlar kaybettik. Lan.
yirmi sekiz yaşındaki şehit bekardı.
Ha.
yirmi üç yaşındaki Niğdeli şehit piyade sözleşmeli er Kemal Batur, ailesinin dört erkek çocuğundan biriydi. Şehidin yakınları ve komşuları acı haberin duyulması üzerine taziye evine geldi.
Bu ne lan?
Güvenlik Zirvesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında bugün İstanbul'da yapıldı. Zirve sonrası yapılan açıklamada terörle mücadelede kararlılık mesajı verildi. Pençe Kilit Harekat Bölgesi'ne yönelik hain saldırı sonrası düzenlenen hava harekatlarıyla son yirmi dört saatte kırk beş teröristin etkisiz hale getirildiği belirtildi.
Bu ne lan şimdi?
Açıklamada ayrıca Türkiye hangi bahaneyle ve sebeple olursa olsun güney sınırları boyunca bir teröristten korunmasına kesinlikle izin vermeyecektir ifadelerine yer verildi.
Oh al. Burnun akıyorsa. Kimin? Sen al anne. Olsun şuraya koy ağzının şeyini.
Ne oluyor Lan.
Güvenlik
Ev sahipliği yaptı.
Ben yapma yapma yapma. Almaz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığındaki zirve Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde gerçekleştirildi.
Ağzını. Allah belanı versin senin. Allah bin türlü.
Zirveye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın, İletişim Başkanı Fahrettin Altun'la Cumhurbaşkanı Dış Politika ve Güvenlik Başdanışmanı Akif Çağatay Kılıç katıldı.
Yazıklar yazıklar. Anam kulağım koptu. Koptum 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 gel. Koptu. Ali gözlüğümü ver bakalım anne. Tamam teyze, bir dakika.
Zirveye ilişkin açıklama İletişim Başkanlığı'nca yapıldı. Açıklamada toplantıda terörle mücadele stratejilerinin değerlendirildiği, atılan ve atılacak adımların ele alındığı belirtildi.
Geçeyim var şuradan. Bu ne lan?
Türkiye Cumhuriyeti'nin bekasına yönelik tehditleri
Ne verdi?
Ay tamam
kaynağında engelleme ve imha etme stratejisi çerçevesinde terör örgütü P K K, Y P G, K C K ve destekçileriyle mücadelesini azim ve kararlılıkla sürdürmekte olduğunu açık ve net bir biçimde ifade ediyoruz denildi.
Koy onu da buraya sakın. Kendi koyarsın. İyi tamam. Sen otur sen otur. Anladım bir şey araba kim aradı? Anası kim o anne?
Hain saldırı sonrası başlatılan operasyonlarda Irak'ın kuzeyinde otuz altı,
Kim aradı aradım. Anası anası.
Ana öldüm.
Suriye'nin kuzeyinde dokuz olmak üzere toplam kırk beş teröristin
Kim o?
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için te- çok teşekkür ederim.
etkisiz hale getirildiği bildirildi. Bu mücadelenin son
Daha fazla bu tarz videoların
Anası
terörist etkisiz hale
gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi,
kim var ya?
getirilinceye, Irak ve Suriye'deki terör bataklıkları tamamen kurutuluncaya kadar devam edeceği vurgulandı.
kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.